Bu gamba deriz. İtalyancası gamba de stivanole. Yani çizme kalıbı demektir. Körükleri kırarken bunu kullanırız. Ama bu bu şekilde düz körüktür. Bunun kullanılır. Bir de bunun burada görmüş olduğumuz körükler var. Bunları da elde kırarız. Bu yaştan sonra meşhur olmayız biz. Başkana da başkana olmadan önce yapmıştım bir çizme. Tamamdır. Kayıt. Kayda girdik. Bu 42 numarası. Ayağına olan varsa hemen yarın başlayayım çalışmaya yaparak. Dediğimiz zaman şu şekilde elde biz bunu ıslatıp tabii yapıyoruz. Orada görünüyor daha düzenli bir şekilde aynı bunlara benzer. İşte yani bu meslek bırakılacak bir meslek değil, elden bırakılacak, edilecek, terk edilecek bir meslek değil ama hiç kimse de gençlerden hiç kimse de buna şey yapmıyor. Ağır geliyor. Deri kokusu, şu deri kokusu, mis gibi deri kokusu onlara ağır geliyor. Ağır geliyor. Ondan dolayı hep bütün röportajlarda, konuşmalarda yaptığımız ilk iş nedir? Çırak istiyoruz. Hemen çırak. İlk iş çırak istiyoruz. Aydın'da ve ilçelerinde öyle diyeyim. Benle beraber 8 kişi, 8 kişi vardır yani tahminen. Eskiden bunları ağalar, beyler giyerdi. Giyerlerdi. Ondan sonra körüksüz olanlarını biz ters yüz deriz. Derinin tersi bu şekilde olduğu zaman bunu tarlaya çiftçiler giyerdi. Yılan, çıyan şey yapmasın, dokunmasın diye. Onu o şekildeydi ama genelde bu şekilde giyilen şeydir. Ağaların, beylerin giymiş olduğu körüklü çizme budur. Artık öğrenen yok ve öğrenmek isteyen de yok. Öğrenen isteyen de yok. Yani bu demektir ki meslek gittikçe ölüyor. Çırak, bir tane çırak yok. Hadi üstüne para verelim. Çırak. Önceden ustalar, babalarımız bizi çırak verirlerdi. Ustaya haftalığımızı verirlerdi bir gün önceden. Şimdi biz <laughs> çırağa haftalık veriyoruz ama yine gelen yok, yok.